Arkadaşlar merhaba. Şu anda çim ekimini size göstereceğiz ve arkasından da turkuvaz odun sirkesi ve yarasa gübresiyle topraktan uygulamanın nasıl yapacağınızı size anlatacağız. Öncelikle çimimiz 6 çeşitten oluşan ithal çim kullanıyoruz. Yiğit Tohum Eskişehir'de satılıyor. Gayet başarılı bir ürün. Burada dikkat edeceğimiz konu metrekareye 40-50 gram gelecek şekilde bu ürünü vereceğiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi 40-50 gram gelecek şekilde ölçüp vereceğiz ve arkasından çok hafif tırmık çekeceğiz. Çok hafif tırmıklayacağız. Evet. Bu şekilde. Daha sonra yine öbür tarafa geçeceğiz. Vermediğimiz tarafa ve tırmığımızla düzgünce burada eşit gelmesine dikkat etmek lazım. Tabii toprak önceden hazırlanıyor. Belleniyor. Taşı toprağa ayıklanıyor. Biz bu toprağa gübre vermedik daha. Şimdi birazdan uygulamayla vereceğiz. Evet. Bu şekilde iyice tırmıklıyoruz çimimizi. Burada karıncalar götürmesinler diye tırmık işlemi yapıyoruz. Fakat çok derine gitmemesini önem gösteriyoruz. Gitmemesine, çünkü derin olması çimi geciktirecektir çıkmasını. Arkadaşlar şu anda turkuvaz odun sirkesi ve turkuvaz sıvı yarasa gübresi uygulaması yapacağız çime. Hemen ekimden sonra 20 litrelik bir tankımız var. Pardon, 16 litrelik bir tankımız var. Bu 16 litrelik tanka yarım litre sıvı yarasa gübresi koyuyoruz. Topraktan uygulamada fazla atıyoruz. Yapraktan uygulamada biraz daha düşük atıyoruz. Sıvı yarasa gübremizi tamamen koyuyoruz. Evet. Evet. Dibinde kalanları da boşaltalım. Evet. Yarasa gübresini koyduk. Şimdi odun sirkemizi yarım litre koyuyoruz. Evet, sirkemiz de bu şekilde. Yüksek organik asit içeren bir ürün bu. Hem toprağın kompostlaşmasını sağlıyor, hem karıncaları uzak durmasını sağlıyor ürün. Yarasa gübresinde de zaten azot, fosfor, potasyum, kalsiyum, bakteri, amino asitler, ondan sonra organik madde, aklınıza gelebilecek her şey mevcut. Arkadaşlar şimdi sirke ve yarasa gübresini koyduktan sonra tabii üzerine su ekleyeceğiz. Dolayısıyla burada karışım tam olması için daha sonradan suyu eklememiz uygun olacaktır. Bu şekilde gördüğünüz gibi karışımımız, gübremiz dolacak.
Ondan sonra da uygulamayı size nasıl yapılacağını göstereceğim. Evet arkadaşlar, odun sirkesi ve yarasa gübresini karışımını güzelce yaptık. Daha sonra makinamızı açıyoruz ve tohumladığımız alanı ne yapıyoruz? Açtıktan sonra güzelce şu şekilde ıslatıyoruz. Hem şu anda sirke vermiş oluyoruz, hem de yarasa gübresini birlikte topraktan çime uyguluyoruz. Arkadaşlar, çim çıktıktan sonra bir uygulama daha yapabilirsiniz yaklaşık 10-15 gün sonra. Daha sonraki uygulamalarda bu oranlarda biçimlerden sonra tekrar edebilirsiniz. Kökleri kuvvetlendirecektir. Sıklaştıracaktır. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi çimi ektikten sonra yarasa gübremizi de odun sirkemizi de veriyoruz. Daha sonra bunu bir kere fıskiye ile sulayacağız üstünden hafif olarak ve günlük olarak bunu her akşam nemli bırakmaya özen göstereceğiz sulayarak. Yoksa çimimiz çıkmaz arkadaşlar. Çıksa da her yerde çıkmaz. Evet. Bu şekilde alanımızı gübreleyip ilaçlıyoruz. Tamamen organik. Hem toprağımızı da zenginleştirmiş oluyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, bu kadar. Evet, yine odun sirkesi ve sıvı yarasa gübresini güllerinize de yapraktan verebilirsiniz. Aynı zamanda çim, yeni ektiğimiz çim alanı güzelce ıslatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.